Evet, merhaba. <laughs> Çok şey, tamam, normal şey yapacağım. Şimdi bu videoda hangi konuya değineceğim ona geleyim. Bazı şeylerin bize gösterildiği gibi olmadığını. Ne, ne, de, ne mi demeye çalışıyorum? Mesela C E O olmak. Bu konu mesela filmlerde falan öyle olmuyor mu? Bu mesela C E O bir karakter var. Dev bir firmanın sahibi falan. Öyle oralarda geziyor, buralarda geziyor falan filan, çok şey gibi gö- görüyoruz. Bayağı yani hayatı öyle keyifli bir şekilde yaşıyor gibi ama o kişinin gerçek hayatına baktığımızda hiç de öyle değil. Ee, neden? Çünkü toplantılara gidiyor. Evet, bu böyle böyle böyle. Ama şunu şöyle yapma, bunu böyle yap falan, bayağı şey toplantılarıydı, itibar şeydi falan, bayağı şey mesela. Bunları niye mi anlattım? Sebebi çok basit. Sebebi şu. Her gördüğümüze inanmamamız gerekiyor. Bu yapay zeka videoları, fotoğrafları, metinleri için de geçerli. Aynı zamanda bu tarz durumlar için de geçerli. Ya çünkü güç para demek değildir. Bir teknik olarak öyle, güç paradır ama özgürlük değildir. Burada şey edebiyat, edebiyatı yapmayacağım. Bir tane birinin sözü vardı galiba. Ne kadar çok şeye sahipsen o kadar az özgürsündür diyordu. Ha, öyle bir söz vardı ama. Burada ona değinmeyeceğim. Neden? Çünkü biraz klişe kalacak ama bu doğruluk payı da var kesinlikle. Niye diyorum bunu? Kaybedecek şeyiniz varsa korkarsınız, korkarsınız risk almazsınız falan filan. Ya şunu demeye çalışıyorum. Ya bazen azlığın, buradaki azlıktan kastımı düzeltiyorum. Çok kötü hayat şartları veya asgari ücret gibi durumlardan bahsetmiyorum burada. Orada mes- mesele hayatta kalma meselesi. O yüzden orası için bir şey diyemem. Ama daha e, yaşanılabilir düzeylerdeki insanlar için diyorum bunu. Bazen azlığın da kıymetini bilmek gerekiyor veya nereden geliyor bu güç ve para? Kalit mesela kaliteli bir içerik üreticisinin kaliteli kitlesinden, yetişkin kitlesinden gelen bir paraysa evet biraz daha rahattır durum ama falan filan feşmekan. <laughs> Yani neyse, demeye çalıştığım şey bu. Çok odaklı bir konuşmaydı biliyorum. O kadar odaklı konuştum ki Şöyle daha iyi. O kadar odaklı konuştum ki yani. Herkes sustu burada. <laughs> Bu arada tek ben varım. Ben niye böyleyim ya? Ben videoyu kapatıyorum ya. Umarım sesim oraya güzel geliyordur. <clears throat> Umarım. Kapattım videoyu.